Yani kandırıyorum ama zor.
Nasıl?
Anneme dedim ki Hamza'ya söyleme dedim, sürpriz olsun dedim. Anne, sadece o tokayla mı toplayacaksın?
Tear me apart. I don't care if you do. 'Cause you're a sky, 'cause you're a sky, 'cause you're a sky, 'cause you're a sky.
Günaydın.
Mustafa Kemal Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Ankara'da açıyor çocuklar.
Teşekkürler.
I don't care.
Asya sizi şimdi yakalamaya çalışacak. Koşun lütfen. Çok
I don't care if you do. Ooh, 'cause
Asya çok iyi bir arkadaş. Asya seni seviyorum. Asya bize paylaşmanın değerini öğretti. Asya ile okumak çok güzel bir duygu. Asya ile okumak çok güzel bir duygu. Asya'yı çok seviyorum. Asya ile oyun oynamak çok güzel bir his. Asya'yı çok seviyorum. Asya ile oynamak çok güzel bir duygu. Asya'yı çok seviyorum. Asya ile oynamak çok güzel. Asya ile okulda durmak çok güzel.
Asya benim en iyi arkadaşım. Asya'yı çok seviyorum.
Asya ile okumak çok güzel bir duygu. Asya benim en sevdiğim arkadaşım.
Asya benim için çok değerli bir arkadaş. Asya'yı çok seviyorum.
Asya ile oynamak çok güzel bir duygu. Onu kardeşim gibi çok seviyorum. Asya benim en sevdiğim ilk arkadaşım.
Asya benim en sevdiğim arkadaşım. Asya sınıfımızın neşesi, onu çok seviyorum. Asya'yı çok seviyorum.
Asya'yı çok seviyorum. O benim hayatıma mutluluk getirdi. Onu çok seviyorum.
Asya'ya sarıldığımda çok mutlu oluyorum. Asya bana arkadaşlığın gerçek olduğunu gösterdi. Asya iki bizim sınıfımızda, onu çok seviyorum. Asya ile oyun oynamak çok güzel. Asya'yı çok seviyorum. Asya ile oyun oynamak ve resim yapmak çok güzel. Asya seni çok seviyoruz.
Asya ile oyun oynamak çok güzel.
Asya mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. Asya ile okumak çok güzel bir duygu.
Asya'yı çok seviyorum. Asya olmasa ben okuyamam. Asya bize çok şey kazandırdı.
Asya çok güzel biri ve çok tatlı biri. Asya'yı çok seviyorum. O çok güzel biri.
Ee, Asya bize neler kazandırdı? Ben Benim bile e, dünyaya bakış açım e, çok daha farklı oldu. Bu sınıf belki de e, hiçbir yerde olmayacak vicdana, merhamete sahip bir sınıf. Bu Asya'nın sayesinde oldu. Neden? Çünkü Asya'nın merhameti, vicdanı çok yüksek olan bir çocuk. Sınıfta herkes Asya'yı çok seviyor. Benim için Asya'nın hiçbir öğrenciden farkı yok. Sadece o tekerlekli sandalyede olması fark. Onun dışında sınıfta her öğrenci ne yapıyorsa Asya da onu yapıyor. Arkadaşlarıyla iletişimi çok iyi. Her şeyi birlikte paylaşıyorlar. Burada amacımız Asya gibi çocukların her okulda, her şartta okuyabileceğini kanıtlamak. Ki biz bunu sınıf olarak bence kanıtladık. Herkes görmeli ki e, bu çocuklar ayrıştırılmadan her sınıfta okuyabilir. Sınıfta bir yarış var. Asya'nın defterini çıkarma, Asya'nın defterini gösterme, kalemlerini çıkarma, beslenmesini çıkarma. En büyük istekleri de herkes Asya'nın yanında oturmak istiyor. Bu nedenle de haftada bir gün yerlerini değiştiriyoruz ki herkes Asya'yla oturabilsin diye. Arkadaşlarını çok seviyorsun.
Evet.
En çok beni seviyorsun ama değil mi?
Herkesi seviyorum.
Bir kere inanılmaz bir anne babaya sahip bence. Çünkü çok büyük destekleri var. Ben Asya ilk benimle tanıştığı zaman ne olmak istiyorsun dedim. Ben Harvard'da okuyacağım dedi. İnanın okuyacak. Benim ona güvenim tam. Evet, teşekkür ederiz.
Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart.
Cause you're a sky, cause you're a sky full of stars. Cause you light up.
Ve çok mutluyum Asya ile kuzen olduğumuz için. Onunla beraber oynamayı çok seviyoruz. Peki Asya, aynı okulda olmak güzel duygu mu? Evet, çok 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 tatlı biriyle aynı okulda olduğum için çok şanslıyım ve ayrıca dersi kaçırıyoruz.
Evet.
<laughs> El sallıyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz etkinlikler yaptıkça Asya ile çok eğleniyoruz. Oyunlar oynuyoruz.
Çocukların eğlenebileceğinden daha fazlasını yapıyoruz. Arkadaş olduğumuz için arkadaşlığın ne kadar önemli bir şey olduğunu anlamak kolay oluyor.
Öyle resimler çiziyoruz. Birbirimize oyun oynuyoruz.
Arkadaş olmanın ne kadar eğlenceli bir şey olduğunu fark ediyoruz. Tadını çıkarıyoruz. Asya'yı çok seviyorum. Asya'yı çok seviyorum. Bay bay.
Peki ben de o zaman bir veli olarak duygu ve düşüncelerimi paylaşayım. Ee, Asya sayesinde bence o sınıfta bir veli olarak gözlemlediğim kadarıyla umut var, yardımseverlik var, şefkat var, bireysel farklılıkların farkında olmak var. Bence iyi ki Asya var sınıfımızda. Biz veliler olarak Asya'yı çok seviyoruz. Çocuklarımıza çok güzel şeyler kattığını düşünüyorum. İyi ki varsın Asya'cık.
Teşekkürler.
Asya, günlerin nasıl geçiyor?
Güzel.
Biz seni çok seviyoruz. Sen bizim için önemli ve değerlisin. Bunu hiçbir zaman unutma. Okulda başka istediğin, ya şu olsa benim için daha rahat olur dediğin bir şey var mı?
Yok.
Bir şey olursa her zaman bekliyorum seni.